altmış Saniye Felsefe hoş geldin. Bugün konumuz Kant'ın ahlaki ilkeleri hakkında olacak. Kant'ın ahlaki ilkelerine baktığımız zaman üç temel ilke görürüz ve bu ilkelerden ilkinin genelleştirme yani evrensel yasa ilkesi olduğunu görmekteyiz. Bu ilkeye göre bir eylem ahlaki olarak nitelendirilmek isteniyorsa o zaman o eylem tüm insanlar tarafından uygulanılmışçasına düşünülmesi gerekir. Nasıl yani? Şöyle açıklayayım. Yapmış olduğumuz bir suçtan ötürü yalan söylemiş bulunmakta olalım ve bizler bu yalan doğrultusunda da bu gerçekleştirdiğimiz eylemlerin tüm insanlarca gerçekleştirildiğini düşünelim. O zaman bizi nasıl bir toplum bekliyor olurdu sizce? Tabii ki birbirine güvenmeyen kişilerden oluşmuş ve toplum demeye bile oldukça şüphe duyacağımız bir yapı bekliyor olacaktır. Haliyle böyle bir yapı çerçevesinde de gerçekleştirmiş olduğumuz bu eylem ahlaki olarak iyi bir şekilde nitelendirilmeyecekti. İşte birinci ilke bu şekildeydi. İkinci ilkeye baktığımız zaman insanın amaç olma ilkesini görürüz. Bu ilkede bize Kant'ın ahlaki ilkesinde insanın ne kadar da değerli bir konuma yerleştiğini göstermektedir. Nasıl yani? Şöyle açıklayayım. Kant'ın bu ikinci ilkesine göre biz insanların gerçekleştirmiş olduğu eylemler doğrultusunda ulaşacağımız hedeflerde bizler insanlığı bir araç olarak değil, ulaşacağımız hedef olarak yani bir amaç olarak belirlemeliyiz. İşte bu durum bize Kant'ın ahlaki ilkesinde insanı ne kadar da değerli bir konuma taşıdığını göstermektedir. Üçüncü ve son ilkeye baktığımız zaman şunu görürüz. Özerklik yani otonomi ilkesidir. Bu ilkeye göre biz insanların gerçekleştirmiş olduğu eylemler ahlaki olarak nitelendirilmek isteniyorsa o zaman o eylemler akıllı bir şekilde irademiz çerçevesinde gerçekleştirilmelidir. Yani bu ilkeye göre gerçekleştirdiğimiz ahlaki eylemler dışarıdan herhangi bir zorlamaya maruz kalınmadan yapacağımız eylemlerdir. altmış saniye Felsefe kanalını bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sana bol felsefeli günler dilerim.